Görüntü Samsun'dan. Avcıların kovaladığı yaban domuzu kent merkezine kaçtı. Ortalık karıştı.
Ne geldi ya buraya? Ne var burada şimdi?
Domuz var, domuz var, domuz.
Mahalleli domuzu bir süre kovaladı. Boş bir arazide de kıstırdı.
Abi geliyor, geliyor.
Mahalleli ellerine geçen her şeyi hayvana fırlattı. Uzun süre kovalanan domuz sokağın köşesine geldiğinde artık yorgun düşmüştü. Gelen son tekme darbesiyle de teslim oldu. Hayvanı yakalayan mahalleli üzerine basarak hatıra pozu çekti. Domuz belediye ekiplerine teslim edildi.
Sayın seyirciler, ATV ekranlarında birazdan yepyeni bir yarışma programı başlıyor. Yarışmanın adı En Sevdiğim 3 Şarkı.